İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese merhabalar. BİM'i gezelim arkadaşlar. Güncel bir market turu yapalım. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar bu şekilde cam bir sürahi ile başlıyoruz. Yaprak desenli güzel bir ürün. doksan dokuz lira fiyatı. Paşabahçe'den üçlü su bardağı arkadaşlar. Meşrubat bardağı altmış dokuz lira. Bu şekilde desenli kuplu bardaklar var. Çeşit çeşit. Fiyatı tekli otuz dokuz buçuk lira. Diğer bir ürün ise salata kaseleri, beyaz, sade ve şık bir ürün. Fiyatına bir bakalım. seksen dokuz lira. Desenli baharat seti var arkadaşlar. Kalpli, damalı, kareli baharat seti çok güzel. Üçlü olarak satılmaktadır. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Burada kesme panoları var. Kesme panolarının fiyatına bir bakalım ne kadarmış. doksan dokuz lira. Matara var. Motive edici matara arkadaşlar. Popüler biliyorsunuz, BİM'de devam etmekte. iki yüz yirmi dokuz lira. Çelik saplı ahşap uçlu arkadaşlar mutfak ürünleri var. Tane fiyatı kırk dokuz buçuk lira. Chefs'ten tava var arkadaşlar. yirmi sekiz santim çapında iki yüz yirmi dokuz lira. Tek ve çift kişilik olmak üzere battaniye çeşitleri var. iki yüz elli dokuz liradan başlıyor. Muffin kalıpları var arkadaşlar. Çok güzel sufle ve küçük kekler yapabilirsiniz. Fiyatı da uygun, yüz seksen dokuz lira diğer yerlere göre. Silikon pişirme kabı var. Hemen bir fiyatına da bakalım. Kırmızı ve siyah olmak üzere otuz dört buçuk lira. Rengi çok tatlı, çok güzel. Kız montu var arkadaşlar, çocuk montu. Fiyatı ise dört yüz doksan dokuz lira. Dolgulu mont. Bu şekilde mini mini çok tatlı küçük saksılı çiçekler var. Yapay çiçekler arkadaşlar. Fiyatına hemen bir bakacağız. Ne kadarmış? altmış dokuz lira. Diğer bir ürün ise ahşap dekorlar var. Fiyatı seksen dokuz lira. Fön suyu var. Keratin bakımlı arkadaşlar. Fiyatı doksan dokuz lira. Peros'un dört kiloluk bulaşık deterjanı kırk yedi buçuk lira. Burada kutu var arkadaşlar. Hurç olarak kullanabileceğimiz çok amaçlı kutular var. Kullanışlı bir ürün bu da. Hemen bir fiyatına bakalım bu hurcunda. doksan dokuz lira. Altılı güveçler var arkadaşlar. Tuğladan. Yemeklerinizin daha farklı isterseniz yapabilirsiniz. yetmiş dokuz lira. Zeytinyağı şişesi var. Bunun fiyatı ise kırk beş lira, yedi yüz elli cc. Burada boy boy yeşil kareli kavanozlar var. otuz beş, kırk beş ve elli beş olarak fiyatı değişmektedir. Boy boy. En büyük boyu elli dokuz lira. Bakımı unutmuyoruz. Kağıt yüz bakım maskeleri var. Cildimizi daha güzelleştirmek için kullanabiliriz. yirmi dört buçuk lira. Güzel bir ürün.
Burada üçlü soket çoraplar var. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Burada da sukulent seti var arkadaşlar. Üçlü bir şekilde alabilirsiniz. Fiyatı doksan dokuz buçuk lira. Saksıda çiçekler ise yüz on dokuz lira. Videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.